Bay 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 Hmm, voting no in for yes. os Amanos toros, dedi ben oros oh. Gücüm like Thanos, Amen tu kefo oh. Yaratır kaos, hey. sağda şahım blanco Solda şahım feroz Voting no in for os, amanos toros Dedi ben oros, oh. gücüm like Thanos Amen oh. tu kefo oh. Yaratır kaos, hey. sağda şahım blanco Solda şahım feroz Tula. Sarot baba sarot olalım jetpack Sarışın altından gelir mi Big Bang Kefal paşa tank. problemiz bak Nerede bir kahpe var en ummak Yaba daba du kalbim bana buz Ama hatun rus döktüm ben de tuz Cefo dedi dur dönsün bana dur Dedim cana diğer bakır sur Döngüm yok inan bana sevenin de aynı Varsa soruna çıkarak ara konum reyhanlı Kaça kaça oldunuz alayan takalı dostlarımın hepsi yoktur kokain, antifetamin yes. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano, içinde o poşetin şey. Atın ince bel, para çok adet Kolay yes. Çünkü kıyafet jilet yes. Yolladım imza İstanbul çek senet Bizim gibi olmak için sadece dua et e Adana kebap var yok telepati Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati Problem de bu kafa almıyor nasihati Okey Çok bilesen sen yap yarram Nottingham Foros Aman Ostoros Dedi ben Oros Gücüm like Thanos Amin tükefo Yaratır kaos Sağda şahın blankos Solda şamperos Nottingham Forest Aman os Doros Dedi ben Oros Woo. Gücüm like Thanos Amen to Kevo Yaratır kaos sada şan blanco, Solda şan Peros Kuzen ya içeri girersek Bak. En fazla ne olabilir ki? Bilmiyorum Allah büyük bay Gang <laughs> <Genk> bay <laughs> Ya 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 Ey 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 Pa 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 Gang Mm, Nottingham Forest, Amon yes. Ostoros, oh. Dedi ben Oros, oh. Gücüm like Thanos, Amen to Kefo, Yaratır Kaos, hey. Sağda Şam Blancos, oh. Solda şamperos. Şam Feroz. Nottingham Forest, Amon Ostoros, Dedi ben Oros, oh. Gücüm like Thanos, Amen to Kefo, Yaratır Kaos, oh. Sağda Şam Blancos, Solda şamperos. Feroz. Dost, dostlarım yılan, ben, ben Tarantula, Söyleme yalan. İstanbul'a Sen kuru sıkısın Ben de kazatura Duvar ördüm senin gibi kalitesiz tuğla Tarot baba sarot olalım jet bak Sarışın altından gelir mi Big Bang Kefal paşa problemiz bak Nerede bir kahpe var en ummak Ya bada badu kalbim bana buz Ama hatun Rus Döktüm ben de tuz Kefo dedi dur Dönsün bana dur Dedim diptir yere bakır sur Döngüm yok inan bana sevenin de aynı Varsa soruna çıkarak konum reyhanlı kaç aç oldunuz alayan takalı Dostlarımın hepsi doğuşta sabıkalı Lazım vitamin, yes cannabis Yoktur kokain, antifetamin yes. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano, içinde poşetin Adın ince bel, para çok adet yes. Kolay